Abi ayı çıkmaz değil mi?
Koca koca bir de.
Kocaman evet.
İşimiz gereği Malatya'nın tüm ilçelerini geziyoruz. Bugün de Darende ilçemize geldik. Darende sıra dışı güzellikleriyle insanı her defasında şaşırtan bir yer. Bugün kanyonu gezdik. Gerçekten çok güzel ve büyüleyici bir yer. Ekip arkadaşlarımız olarak hepimiz çok beğendik. Gelirken Bozkır'ın içerisinde böylesi büyüleyici bir atmosferle karşılaşacağımızı e, tahmin etmiyorduk. Buranın doğası bozulmadan mutlaka ülke turizmine kazandırılması gerekiyor. Malatya'nın turizmine çok büyük katkıda bulunacağına inanıyorum. E, doğa ile iç içe olmak isteyenleri mutlaka buraya, e, buranın atmosferini, e, havasını teneffüs etmeye ve konaklamaya davet ediyorum.
Bir daha yapmayın, yok.
Şey çıkmasın, omuzlarda dursun.
Yok.
Günpınar Kanyonu dik kayalıklar arasından akan Günpınar Çayı'nın el değmemiş güzellikleriyle süslendiği gizemli bir vadi. beş saat süren yürüyüşümüz esnasında kısa molalar vererek bazen de kayalıklardan tırmanarak adrenalin dolu anlar yaşadık.
Oo. Şu köşe var ya orada. Ama kayı.
Canan Hanım, önümüzdeki hafta da Nemrut Dağı'na çıkmayı düşünüyoruz.
Sercan gittin de dur ben inemiyorum o zaman.
Ya bak sen de bak.